seksen üçüncü bab hadisi şerifiyle devam ediyoruz. Babu raf'is savti fil mesacid. Mescitte ses yükseltilir mi? E, mescitler hayrul bika'i ehabbul bika'i ilallahi teala mesaciduha. Yeryüzünün Allah'a en sevgili mekanları mescitlerdir. En çok ibadet edilen, en çok zikredilen, en çok Kur'an-ı Kerim okunan, en çok ilim meclisleri kurulan yerler mescitlerdir, camilerdir. Elbette caminin adabı olarak seslerin yükseltilmemesi, bağırma, çağırma, kavga, gürültüye e, camide yer verilmemesi gerekir. Bununla ilgili hadisi şerif. Haddesena Ali ibn Abdillah. Kâle haddesena Yahya ibn Sa'id. Kâle haddesena Cuayd ibn Abdirrahman. Kâle haddeseni Yezid ibn Husayfete. An Saib ibn Yezid kâl kuntu kaimen fil mescid. Mescitte ayakta duruyordum. Tabi burada mescid denilen Mescid-i Nebevi. Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek camiinde ayakta duruyordum. Fe hasabeni racül. Bir adam bana dürttü. Fe nazartu, baktım. Fe izâ huve Ömer ibnül Hattab. Bu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Fekâle izheb fe etteni bihâzeyn. Şu tartışan iki kişiyi bana getir dedi. Ve ci'tuhu bihima, o iki kişiyi Hazreti Ömer'in yanına getirdim. Demek ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında bir olay. Kâle men entuma, siz kimlersiniz dedi. Ev min eyne entuma, min eyne entuma, siz ikiniz nerelisiniz? Kâle min ehli Taif. Biz Taifliyiz dediler. Kâle lev kuntuma min ehlil beled leevca'tukuma. Eğer siz bu memleketin ahalisinden olsaydınız acıtıncaya kadar döverdim. Ömer bu. Nasıl Mescid-i Nebevi'de ses yükseltilir? Terfaani asvatekuma fi mescidi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sebebini şöyle beyan ediyor. Sizler Allah Resulü'nün mescidinde seslerinizi yükseltiyorsunuz.
Peygamberimizin mescidinde son derece hürmetle, saygıyla bulunmalı. İnsan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurunda bulunduğunun farkında ve bilincinde olmalı. Mescid-i Nebevi'ye giden bir kimse, orada bulunmanın şerefine kısa süreyle de olsa erişen kimse oranın adabına riayet etmeli. Hazreti Ömer radıyallahu anh derhal uyarıyor. Yani şükredin ki buralı değilsiniz diyor. Yoksa le'uca'tukuma acıtırdım diyor. Acıtıncaya kadar döverdim diyor. Evet. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın mescit adabını öğretmesini ama fihi ma yedul ala cevazi kabulü i'tizar ehlil cehli bil hilm, yani bilgisiz kimselerin, e, seviyesiz kimselerin e, haksız bir takım davranışları için bir mazeret olabilir. İşte bu mazeretleri de yabancı olmalarıdır. Fihi cevazu te'dibil imam men yerfa'u savtehu fil mescid. Evet, devlet yetkilisinin mescitte sesini yükselten kimseye ceza vermesinin e, caiz olduğunu burada görüyoruz. Tabi bu hadis-i şerif aynı zamanda merfu hükmündeki bir hadisi şeriftir. Evet. E, çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh mescide hürmeti aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den devralmıştır.